Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç yürüyemezsin oynuyoruz. Bakın şimdi ben ittirmeye çalışıyorum. Karakterim gitmiyor. Neden? Çünkü sadece bizi oyunda itiyorlar. Biz de öyle gidiyoruz. Sadece zıplama tuşuna basabiliyoruz. Bir de shift lock var. Öyle. Merdiveni tırmanabilecek için geriye dönün. He tamam. Oba. E ben böyle... Tamam ya. Yok. Obby'nin mantığını çok güzel yapmışlar. Baksanıza. dört. Zıplatma yardımcı alacakmış. Karakteriniz hareket et. Arkadaşlar bu neymiş? Zıplamak seni yavaşlatır. Lazerleri size ulaşacak güvenli noktalar var. Tamamdır şura. E ben dümdüz giderim ki böyle. Ama şurada biraz yavaş. Gidiyorum, gelme buraya. Gelemezsin zaten. sekize geldik. Kırmızı tuğla. Allah. Allah. Bu tuğla hareket ediyor. Dikkat edin. Aman aman. Gelme, gelme. Ezik tuğla, bay bay. Gelme. Gelemezsin zaten. Oh. Heh, tamam yine aynı. Aynı mantık. Ama bu sefer gidiyor direkt. Oh, Allah. Allah koş. Götür beni. Arkadaşlar. Gerçekten şu anda ölüm, ölüm hatasındayım. Koşun koşun koşun. Koş beyler. Ölüm hatasına girmişim. Bu platforma yukarı ve aşağıya kadar onların onların altına düşme. Onların altına düşmeyeyim. Ben böyle yaparım ki sadece.
Ya ben böyle kolay çalışmıyorum. Sadece kırmızı bloğun üzerinde sadece kırmızı bloğun üzerinde bunun üzerine atılan ne? Kırmızı tuğlayı anladım artık. Hatta çarpayım. Yine yavaşlamak için yine yavaşlamak için spam atlama numarasını kullan. Oğlum bu neymiş ya? Hayır. Bir arabayı ortaya çıkarmak için yeşil düğmeye bas. Ya oğlum ne yaptın? Ben Allah senden razı olsun reis be. Adam sayesinde geçtim. Aa! Aa! Şu anda çok küçük bir yerdeyim. La la la. Ya Allah sizin. Ya bak. Ya gideyim. Gidemiyorum işte. Görünmüyor. Tamamdır. Açıyorum.
Hay gerizekalı oğlu gerizekalı. Gerizekalı yüzünden. Al öleyim. Ölünce zaten buradan başlıyorum o gerizekalı yüzünden. Sadece normalde biraz hızlandır. O. Wow. Gel. Görmez inşallah. Aa, anladım. Güzel. Ya oğlum. Yok. Ya Allahu Ekber. Oy. Lan oğlum ya. Arkadaşlar oyun çok zor. Oradan göründüğü gibi bakmayın.
Formamı giydim.
Arkadaşlar güzelce böyle, böyle yapmak biraz zor. Neden olmuyor?
Nereye oturuyor?
Arkamıza döneceğiz herhalde orada biraz.
Oturacak yer bırakmamışsınız ki.
Arkadaşlar şimdi şöyle, oğlum ne oluyor ya? Bak.
Arkadaşlar ben böyle şey, ben sizin kafanıza tüküreyim. Hadi şöyle. Ha. Arkadaşlar güzel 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 oldu. Bu da olacak, bu da oldu. Güzel arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Solsun. Arkadaşlar bir durur musunuz? Bir dakika. Senin yüzünden video. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.